Orta İsviçre'deki küçük bir şehir olan Falun bir zamanlar İsviçre'nin hazine sandığı olarak bilinen tarihi bir bakır madeni olan Faluguru'ya ev sahipliği yapmaktadır. Madenin tarihi Vikinglere kadar uzanıyor olsa da 18. yüzyılın başlarındaki dikkate değer bir olay belki de madendeki kazılarda en ilgi çekici olaydır. 1719 yılında Fet Mats isimli genç bir adamın kalıntıları madende korunmuş olarak bulundu. O yıl üretimdeki düşüş sebebiyle madenciler yıllar önce terk edilmiş bir dizi kuyuyu çalışmaya karar verdi. Yaklaşık 150 metre su dolu tünelde 20'li yaşlarında bir adamın cesedini buldular. Cesedin durumuna bakarak adamın uzun süredir orada olmadığını varsaydılar ve kimliğini tespiti için cesedi yüzeye çıkardılar. Kasabaya yayılan gizemli cesedin haberi herkesin ilgi odağındaydı. Fakat garip bir şekilde kimse bu cesedi tanımadı. Ceset yoldan geçen yaşlı bir kadının onu görüp şok içerisinde nişanlısı olduğunu iddia edene kadar kimliği belirsiz kaldı. Garip olan şu ki kadının nişanlısı 40 sene önce esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Fet Mats 1677 baharında nişanlısını terk ettiği düşünülmüştü. Bugüne kadar kimse onu bulamamış ve Mats'in neden maden kuyusuna indiğini veya nasıl düştüğünü bilmemektedir. İşin en garip yanı ise ceset o kadar iyi korunmuştur ki ceplerindekiler bile hala tazedir. Vücut gerçeğine çok yakındı ve hiç bozulmamıştı. Ceset gömülmek yerine halka arz edilir. Doğa bilimcileri cesedi ziyaret ettiğinde vücudunun taşlanmadığını, bunun yerine vitriol tabakası ile çok iyi korunduğunu bilirler. Vitriol tabakası aşındığı zaman vücuttan ayrışacağı düşünülüyordu. Fakat çöken maden kuyusundaki suyun yüksek oranda vitriol kıvamı barındırdığını anladılar. Vücut kendi kendine dış etmenler sayesinde kendini mumyalamış ve iç bölgelerdeki bakteri ve benzeri şeylerin içeriye girmesini önlemişti. Bu sebepten dolayı çıkarıldıktan kısa bir süre sonra ceset sertleşti ve kokmaya başladı. 30 yıl sergilendikten sonra ceset Stora Kilisesi'nin zeminine gömüldü. Ne yazık ki ceset uzun süre burada dinlenemedi. 1816'da keşfinden neredeyse 100 yıl sonra kalıntıları mezarlığa taşındı. Ancak 1862'de bu kez tekrar mezarından çıkartıldı ve kilisenin çatı katında bir kutuya kapatıldı. 1900'lü yıllara kadar orada unutulan ceset son yeri olan kilisenin mezarlığına gömüldü.
Bir diğer ilginç vakamız ise İspanya polis kayıtlarına paranormal vaka olarak geçen ilk ve tek olay Vallecas davasıdır. Vallecas davası Madrid'de yer alan bir dairede yaşanan bir dizi olayı ele almakta. Olay İspanya'nın en bilinen paranormal vakasıdır. Madrid'de ailesiyle yaşayan Estefania, doğaüstü olaylar ile yakından ilgilenen bir genç kız. Bir gün okulda iki arkadaşlarıyla beraber Ouija tahtası kullanarak görünmeyen varlıklarla iletişime geçmeye çalışıyor. Öğretmenleri onları görüp tahtayı kırsa da arkadaşları olayın daha farklı ilerlediğini söylüyor. Öyle ki öğretmen gelmeden önce Ouija tahtasının içinden bir duman çıktı ve bu dumanın Estefania'ya doğru soluduğu söyleniyor. Bu andan itibaren Estefania değişmeye başlıyor. Başta herkes ergenlik döneminden kaynaklanan bu durumun olduğunu düşünse de ilerleyen günlerde uykusuzluk, halüsinasyon, görme ve epileptik nöbeti geçirme gibi olaylar yaşanıyor. Estefania çevresindekilere geceleri onu ziyarete gelen, yüzü olmayan, pelerin giyen insan formlarının onu yanlarına almak istediğinden bahsediyor. Ebeveynleri onu doktora götürseler de bu olanların arkasında herhangi bir neden bulunamıyor. Estefania'ya yapılan saldırıların zirve gördüğü tarih ise 13 Temmuz 1991. Estefania kız kardeşi Mariela'ya saldırıyor ve bu sırada ağzından köpükler çıkıyor. Ertesi gün ise ciddi bir katalepsi atağı geçiriyor ve komaya giriyor. Hastaneye götürülse de o gece hayatını kaybediyor. Otopsisinde ise ani ve şüpheli bir ölüm yazıyor. Estefania öldükten sonra ailenin evindeki paranormal olaylar artış gösteriyor. Anne, Estefania'nın odasından çığlıklar ve geceleri yaşlı bir adamın kahkahalarını duyuyor. Kapılar kendi başına açılıyor, nesneler hareket ediyor ve camlar kırılıyor. Hatta bir gece anne ellerine ve ayaklarına birinin dokunduğunu hissediyor. Bu olaylar yaşanırken 1 Kasım 1993'te Estefania'nın oturma odasında duvara asılı olan fotoğrafı yanıyor. Çerçevenin içerisinde yanan fotoğraf haricinde odada hiçbir şeye zarar gelmiyor. 27 Kasım tarihinde aile polisleri aramaya karar veriyor ve müfettiş Joe Negri ekibiyle gece eve geldiklerinde evdekileri dışarıda yağmurun altında buluyor. Birkaç polis aileyle konuşurken müfettiş Negri ve diğer iki polis evin içerisine giriyor. Yaptıkları denetimden sonra gördüklerini rapor olarak hazırlayan Negri, İspanya tarihinde polis kayıtlarında ilk paranormal vakayı geçiriyor. Müfettiş Negri'nin raporunda polislerin yüzüne doğru sert bir şekilde açılan gardırop kapağı, balkondan gelen gürültülü sesler, komodinin üzerinde kahverengi balçık ve eve girdiklerinde duvarda asılı olmasına rağmen evden çıkarken yerde duran bir haç gördükleri yazıyor. Sanki duvardan sökülmüş gibi alınan haçın olduğu duvarda 3 pençe izi bulunuyor. Polisler bu olay hakkında hiçbir şey yapamayacaklarını dile getirerek daireyi boşaltıyor.
Aile kısa süre sonra evlerini satarak uzaklaşıyor. Yeni gelen ev sahipleri ise asla paranormal bir olayla karşılaşmıyorlar. Anne olayların ardından sonra uzun bir süre psikolojik tedavi görüyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.